Bizler hekimlik mesleğiyle hayattaki en hakiki mürşiti, yani ilim ve fenni harita olarak seçerek bu meslekle evreni okumaya en şerefliden ve en kıymetliden başlamaya aday olmuş kişileriz.
Hekimliğe yaklaşık kırk yıl önce başladığımı düşünürsem, şu anda genç arkadaşlarımın, genç kardeşlerimin ne kadar heyecan dolu olduğunu tahmin edebiliyorum. Hakikaten söyledikleri gibi hekimlik sadece belli şeyleri düşünülerek yapılacak bir meslek asla olmamıştır. Hekimlik fedakarlık gerektiren bir meslektir.
Değerli hekim adayları, sizler doğumhane önünde sabırsız bekleyen babanın sevinç çığlıklarısınız. Sizler bir günlük bebeğin avuçlarındaki yeşeren umutlarsınız. Sizler doksan yaşındaki Mustafa amcanın son nefesindeki umutsunuz. Sizler son arzusu kızının mürüvvetini görmek isteyen Ayşe teyzenin umut ışığısınız. Sizler varsanız hayat var, coşku var, mutluluk var. Sizler varsanız şifa var, sağlık var. Sizler varsanız fakültemiz var, sizler varsanız üniversitemiz var, sizler varsanız Ordu var, sizler varsanız Türkiye'miz var.
Kıymetli konuklarımız, Ordu Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Orhan Baş, daha önceden planlanan yurt dışı programı nedeniyle bu özel törenimize katılamadılar. Ancak özellikle belirtmek isteriz ki kendileri saygıdeğer protokolümüz başta olmak üzere üniversitemizin akademik ve idari personeli, değerli konuklarımız, ailelerimiz, sevgili öğrencilerimiz ve basınımızın kıymetli temsilcilerine saygı, selam ve sevgilerini ilettiler.
İyi ki tıp alemi var, iyi ki tıp var, iyi ki tıbbı seçen öğrencilerimiz var. Genç çocuk etkiledi beni o Furkan. Çünkü lider hitap şekli de var. Böyle hani gelecekte bir yerler olabilir yani. Ama verdiği mesaj çok güzeldi. Birilerinin istediği için doktor olunmaz. Önce insanı seveceksin, sonra insandaki gizemi çözmeye uğraşacaksın. Kendiliğinden zaten tıp olur.